Hürmet Taşkın ve Murat Polat'ın tanıtım videosunu görüşlerinize sunuyoruz. Sayın Hürmet Taşkın ve Murat Polat'ı ödül takdim edilmek üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim. Sayın Dilek Püsküllü'yü ödül takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Öncelikle e, derneğimizi e, hemen hemen entegre herkes bilmektedir. E, derneğimiz on altı ilçede faaliyet göstermekte. Ben de Sakarya Şube Başkanı olarak hizmet vermekteyim. Aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısıyım. Şimdi burada bir az önce e, Kayhan Bey Bir şey geçti orada. Gidenler sesimizi duymadı, gelenler duysun diye. Şimdi biz dernek olarak engellinin bütün sorumluluklarını üstümüze almıyoruz. Bu sorumluluk gidenler de gelenler tarafından ortaklaşa paylaşacağımız bir sorunlardır. Bu sorunlarımızı hep beraber aştığımızı düşünüyorum. Ee, derneğimiz altı milyon bütçeyle çalışan iki bin üç yüz üyeye sahip, e, aile politikalar, sosyal hizmetler ve büyükşehir haricinde dördüncü sırada yer almaktadır. Bunda ilçeler, ilçe belediyeler de dahil olmak üzere ve kamu kuruluşu bir derneğimiz. Ee, biz bu ödülü alırken tabii burada görünmeyen, e, dernek yöneticilerimiz, hayırseverlerimiz, gönüllülerimiz var. Aslında bu ödül onların. Asıl bu ödül siz değerli büyüklerimin. Sizler buradayken bize konuşmakta fazla düşmez diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bir şeyler söyleyeyim. Sonra ben alacağım.
İyi akşamlar. Ee, hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ama e, her şeye değer gerçekten yaptığımız işler, yardımlaşmalar gerçekten her şeye değer.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Ee, Murat'la e, bizim annelerimiz çok iyi arkadaşlar. Murat'la biz yeni tanıştık aslında. Onun kardeşiyle benim arkadaşlığım vardı. Bir gün e, bir düğün cemiyetinde e, yani simen tanıdık birbirimizi ama ben kitap bağışları yaptığım için yanıma geldi, dedi ki bizim derneğe dedi kitap bağışı yapar mısın? Elbette dedim. Hem yetişkinler için hem çocuklar için kitap bağışları yaptık.
Bu arada kütüphanemizde yok.
Kütüphanede yok, kütüphanede kurduk. Güzel oldu. Artık çocuklarımız da yine e, diğer yetişkinlerimiz de kitap okuyorlar. Fakat o esnada konuşurken e, o arada Hürmet Hanım ve diğer hanımefendiler geliyordu ama yer çok küçük. Yani oraya e, belki giden siyasilerimiz bilebilir. Yer küçük. E, hani bir e, biz otururken kadınların bir oturabileceği, konuşabileceği bir alan yok. Küçücük bir alan. Ortadan bölünmüş, arkası depo olarak kullanılıyor. E, mutfağı, e, lavabosu içinde olan bir yer. E, o yüzden e, ben üzüldüm. Üzüldüm. Yüz binlik bir ilçeyiz. E, ve kiraları da kendileri ödüyorlar. Değil mi? Belki de Sakarya'da ilk
Ama bu bizim tercihimiz.
Öyle mi?
Şimdi şöyle bir şey, bizim derneğimiz altı ilçede şubesi bulunan, ben Hendek'te olduğumdan dolayı bu münasebetle Hendek'teki şubeyi de temsilcimiz yok. Biz sadece belediyelerden beklentimiz sosyal koordinasyon merkezlerinin kurulması. Yoksa biz kendi kiramızı ödeyemeyecek bir bütçede değiliz.
Peki, teşekkür ediyorum. E, fakat e, bunun yanında konuşurken de e, Hürmet Hanım e, güzel noktalara değindi. Biz dedi halk eğitime gitmek istiyoruz. Ama dedi halk eğitim İşte ikinci kat, üçüncü kat, oraya biz çıkamıyoruz. Ee, bunun yanında e, kadın kadına oturup sosyalleşebileceğimiz, bir bardak kahve içip dertleşeceğimiz bir yerimiz yok. Ben de bu konuları e, ben değerli vekilim Ali İnce ile görüştüm. Haber de yaptık. Sonra o beni aradı. E, ben müjdeyi de verdim. Size de müjdeyi de verebilirim. E, İrfan Püsküllü dedi, biz başka parti olabiliriz ama benim dedi kırk yıllık dostum. Ben dedi İrfan Püsküllü'ye söyleyeceğim dedi. Hanımefendiler için dedi onlara böyle düz ayak girip sosyalleşebileceği, kurs görebileceği bir yerleri olacak dedi. Buradan da e, sizler vasıtanızla e, teşekkürlerimi sunuyorum. Ödülünüz hayırlı olsun.